Tanrı kötülüğü durdurmak istiyor da gücü mü yetmiyor? O zaman her şeye gücü yeten değildir. Gücü yetiyor da durdurmak mı istemiyor? O zaman kötü niyetlidir. Hem gücü yetiyor hem de durdurmak istiyor. O zaman kötülük neden vardır? Hem gücü yetmiyor hem de durdurmak istemiyor mu? O zaman neden ona Tanrı diyoruz? Bu, Epikür'ün meşhur kötülük paradoksu. Yüzyıllardır Tanrı'nın varlığı ile kötülüğün varlığı arasında bir çelişki olduğu düşüncesi insan zihnini meşgul etmeye devam ediyor. Ama bu soruya cevap vermeden önce çok daha temel bir soruyu sormamız gerekir. Kötülük nedir? Kötü olan kimdir? Modern felsefede kötülük genellikle ahlaki ve doğal kötülük olarak ikiye ayrılır. Ahlaki kötülük, insanların birbirine yaptığı kötülüklerdir. Cinayet, yalan, ihanet. Doğal kötülük ise insan iradesinden bağımsız depremler, hastalıklar, felaketler. Ancak tasavvuf der ki, kötülük sadece dışarıda aranmaz. Kötülük içeridedir. Bazen bir kelime, bir bakış, bir düşünce bile kötülüğün tohumu olabilir. O halde kötülüğü dışarıya fırlatmadan önce içimizdeki niyeti sorgulamak gerekir. Tüm evren Allah'ın yarattığı zıtlıklar ilkesine göre işler. Kur'an'da bu durum şöyle geçer. Her şeyi çift yarattık ki düşünesiniz. Zariyat kırk dokuz. Karanlık ile aydınlık, acı ile tatlı, hastalık ile şifa. Hepsi birbiriyle anlamlıdır. Zıtlıklar olmasaydı hiçbir şeyin kıymeti bilinmezdi. Tıpkı bir senfoni gibi her ses tek başına düzken birlikte anlam kazanır. Zıtlık, varlığın anlam haritasıdır. Hepimizin hayatında acı dolu anlar vardır. İhanet, kayıp, yoksunluk, yalnızlık. İlk başta bu olayları kötülük olarak algılarız ama zaman geçtikçe fark ederiz ki o yaşananlar bizi dönüştürmüştür. Örneğin, toksik bir ilişkiden çıkmak, partner seni aylarca manipüle etti. Kendine güvenini yitirdin, acılar çektin ama sonunda bağını kopardın ve güçlendin. Bu durumda o kişi kötü müdür yoksa seni hakikate uyandıran bir vesile midir? Tasavvufa göre şeytan da Allah'a hizmet eder. O, kulun imtihanı için yaratılmıştır. Eğer şeytan olmasaydı sabır, irade, tövbe, teslimiyet gibi kavramlar nasıl anlam bulurdu? Hallacı Mansur şöyle der: Yoldaşım ve öğretmenimdir İblis ile Firavun. Bu söz sadece mecaz değil, aynı zamanda ilahi bir sırra işarettir. Firavun olmasa Musa nasıl kendini bulurdu? İblis olmasa Adem nasıl secdeyle sınanırdı? Birçok kişi şöyle sorar: Her şey kaderse biz neye sorumluyuz?
Cevap şu: kader planı içinde özgür irade vardır. Senin neyle karşılaşacağın yazılı olabilir. Ama o karşılaştığın durum karşısında ne yapacağın senin sınavındır. Kötülük de bazen bu sınavın bir parçasıdır. Sana bir seçenek sunar. Direnecek misin, düşecek misin, öğrenecek misin, unutacak mısın? Kur'an'da birçok ayette imtihan kavramı kötülük bağlamında geçer. Andolsun ki sizi biraz korku, açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmeyle sınayacağız. Bakara yüz elli beş. İnsan başına gelen her musibetin kendi eliyle yaptığı işler yüzünden olduğunu bilmez mi? Şura otuz. İşte bu ayetler, kötülüğün çoğu zaman insanın kendisinden kaynaklandığını ama bunun da onun uyanışı için olduğunu bildirir. Tasavvufa göre esas kötülük nefsin içindeki kibir, öfke, hırs gibi hallerdir. İmam Gazali der ki, nefsiyle savaşmayan şeytanla hiç savaşamaz. Yani dışarıdaki kötülük değil, içerideki gölge bizi hakikatten uzaklaştırır. Nefsine galip gelen kişi dış dünyanın kötülüklerine de galip gelir. Çünkü onu içeriden fethetmiştir. Carl Jung şöyle der: İyilik yapan kişi gölgesini tanımadıkça bütünüyle iyi olamaz. Modern psikoloji bile kötülüğün bastırılmış gölgelerimizden kaynaklandığını söyler. Yani kötü sandığımız olaylar aslında bize bir şey öğretmeye çalışan aynalardır. İşte tasavvuf da bunu söyler. Her şey senden sana yansır. Acılar, kırılmalar, yalnızlıklar hepsi bir çağrıdır. Sana şunu der: Uyan, kendine dön, hakikate yönel. Eğer acılar içinde sadece isyan edersen bu çağrıyı kaçırırsın. Ama sabredersen, şükredersen ve anlarsan acı bir lütfa dönüşür. Bu yüzden dostum, kötülük seni uyandırmak için gelen rahmetin çetin yüzüdür. Bu videoda sorduğumuz tüm soruların tek bir amacı vardı. Hakikati aramak. Eğer bu yolculuk sende bir pencere araladıysa kanala abone ol ve bu videoyu beğen. Çünkü bu sadece bir başlangıç. Daha nice duraklar, nice sırlar, nice sözler var önümüzde. Hakikatin izinde birlikte yürümeye devam edelim. Işık seninle olsun.